Sıra geldi sekizinci soruya. Bakalım sorumuz bize ne demiş? Ali, Belgin, Can ve Deniz bir oyun oynamaktadır. Ali bir sayı söyler ve herkes kendisinden bir önceki kişinin söylediği sayının iki katının on eksiğini söyleyerek oyunu tamamlar. Dördünün söylediği sayıların toplamı iki bin sekiz yüz doksan ise Ali'nin söylediği sayı kaçtır? Oyuna bak. <laughs> Peki Ali'ye x diyerek başlayalım. Çünkü oyuna Ali başlıyormuş değil mi? Sonrasında kimin geldiğini söylememiş ama fark etmiyor. Biz Belgin diyelim. Belgin'in söylediği sayı Ali'nin söylediği sayının iki katının on eksiği olacak. Yani iki x eksi on. Sıra geldi Can'a. Can da Belgin'in söylediği sayının iki katının, önce iki katına bir bakalım. iki x eksi onun iki katı dört x eksi yirmi. on eksiği olacak demiştik. Eksi on. Bu durumda dört x eksi otuz söyler Can. Sıra geldi Deniz'e. Deniz de Can'ın söylediği sayının iki katının on eksiğini söyleyecek. dört x eksi otuzun iki katı sekiz x eksi altmış yapar. Bir de on çıkartalım. Ne yaptı? sekiz eksi yetmiş. Bunların hepsinin toplamı kaçmış sevgili dostum? iki bin sekiz yüz doksan. Tek tek toplayalım. Ali ile başlayalım. X artı sıra geldi Belgin. iki x eksi on. Sıra geldi Can. dört x eksi otuz ve sekiz x eksi yetmişi de birbirine eklediğimiz zaman sonuç iki bin sekiz yüz doksanmış. Buradaki x'leri toplarsak sekiz, on iki, on dört, on beş x yapıyor. Şimdi eksi on, eksi otuz, eksi yetmişte toplarsak eksi yüz on yapıyor. Bunların hepsi iki bin sekiz yüz doksana eşit. yüz onu gönder. Ne kaldı? on beş x eşittir iki bin sekiz yüz doksan artı yüz ondan üç bin. Her tarafı on beşe bölersek Ali'nin söylediği sayıyı yani x'i bulmuş oluruz. O da iki yüz. İşte budur.